Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin seyyidil evvelin ve Resulü Muhammedin salatu vesselamu Destur ve inşallah rızası Muhammed Tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize hutbede bir güzel hadis ve söylemiştik. Peygamber Efendimiz ticaret kazancı en güzel kazanç odur diyor. Ama onun da şartları var diyor. Onun e, ticaret yaparken ticaret ahlak, ahlakı var derlerdi. Şimdi o ahlak zannedersem ya kalmadı ya nadir olarak var. O da ticaret yaparken yalan söylemeyeceksin diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sözünde duracaksın. Ondan sonra e, malını methetmeyeceksin. Başkasının malını da kötülemeyeceksin diyor sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber. Ne güzel şey söylemiş. Şimdiki insanlar tam tersini yapıyorlar. Yalan gırla gider. E, malını metheder, başkasının malını kötüler, zemmeder. Bunlar olunca bir kazançta hayır olmaz. Öteki türlü hayır, bereket olur. İnsan, mümin olan insan her şeyi rast gider. Yani bu eski zamandaki insanlar mesela Hazreti çoğu evliya, salihler, meşayihler, şeyler başka işler de yaparlardı. Ticaret gibi. Onun geçinip kimseye muhtaç olmadan geçinirlerdi. Onların usulü işte bu, aynen bu usuldü. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in usulü Hazreti İmam-ı Azam Hazreti Ebu Hanife Hazretleri'nin tüccar olduğu herkes bilir, çoğu insan bilir. Onun ticareti çok büyük bir ticaret vardı. Zenginlik çok fazla vardı yani. O ticaretinden, zenginliğinden hayır hasenat yapar. İnsanlara da bakardı. Bir gün bir işi olmuş, dükkana birisi yanındaki çalışanı bırakmış zannedersem, tahmin edersem.
E, müşteri gelmiş, vermiş, e, malı göndermiş. Sonra Hazreti Ebu Hanife gelip bunu nasıl ne yaptın? İşte bunu şu fiyattan, güzel fiyattan sattık demiş. Demiş bu e, bir ayıbı vardı, defosu vardı bunun. Söyledin mi adama? Yok demedim. Hemen koştur demiş, yakala, onun e, bu paranın yarısını vereceksin kendisine. Böyle yani bu eski e, onun malından bir şey eksilmedi, çoğaldı, kimseye muhtaç olmadı. Şimdiki insanlar e, iyi şey yapayım diye, kazanç yapayım diye her türlü hileyi yapıyorlar. Ama bilmiyorlar ki kendilerine zarar verdiklerini, bereketin kaçtığını, bereket kalmadığını bilmiyorlar. E, bu e, bereket Allah Azze ve Celle'nin bir sırrıdır. İman edenler onu e, ona inanması lazım ki bereket kaçtı mı bir faydası olmaz. Bir işin e, şeyi yok. E, faydası olmaz, zararı olur. Allah muhafaza etsin. Allah e, nefsimizin şerrinden muhafaza etsin. O, hem ticarete bu uyuyor, hem nefsimizin e, terbiyesi için uyuyor. Sırf ticaret yapan değil, ticaret yapmayan da bu e, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dediklerine uysa onun da hayatı iyi olur, bereketli olur. Allah bize e, nefsimize e, bırakmasın. Allah e, bereketini versin bize. Ve minallah tevfik. El Fatiha.